Merhaba arkadaşlar, hayırlı geceler herkese. Şu an bütün bitkilerimi seranın içine koymuş durumdayım. Bir tane de ampul taktım. Şöyle asılacakları astım. Şöyle göstereyim, hepsini tek tek yerleştirdim. Şu an saat on bir buçuk, tam olarak bilmiyorum. Yoldan geldik Antalya'dan, hemen bunları buraya sıraladım. Bugün üç sabaha karşı üç itibariyle eksi bir gösterdiği için ne olur ne olmaz dedim. Hepsini buraya koydum. Zaten koymam gerekiyordu. Eşimle taşıdık, hallettik. Şu an sukulentlerim güvende. Şuranın da kapısını kapattıktan sonra içinde ara ara ampul yakarak ısıtmayı düşünüyorum. Şu an değil, bugün ihtiyaç olacağını sanmıyorum. Ama daha sonraları ampulle böyle onun ısısıyla ayarlamaya çalışacağım. Yine bakacağım tabii, derecemi de getireceğim. Dereceye ihtiyacımız olacak burada ama hepsi gayet e, güzel. Hepsini aldı yani. Daha fazla fazla da yerlerim var. Şöyle alt kısımlar, şöyle en alt arka sıralar falan boş. Öyle rahat rahat yerleştirdim. Şu alan falan da boş. Yani şükür hiçbir sıkıntı yok. Hepsini aldı seram. Allah herkese hayırlı, kayıpsız, zararsız bir kış geçirmeyi nasip etsin. Bu sene benim seranın içinde ilk tecrübem olacak. Bakalım nasıl atlatacağız. Yarın sabah yine bu çekimin devamını yapacağım. Sabah gelip bakacağım nasıllar, kontrol edeceğim. Yalnız arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Bakın Lovely Rose'lar nasıl pembeleşmeye başladılar. Bakar mısınız şu renklerin güzelliğine? Birçoğundan da tepe çeliği aldım ve onların e, gövdelerinden de <clears throat> hep e, yavru patlatıyor. Onları da size göstereceğim. Gördüm birkaç yerin gövdesinden yavrular patlatmış. Ama çok güzel pembeleşiyorlar bakın. İlk defa Lovely Rose'u böyle pembe. <clears throat> Gece çok soğuk olunca arkadaşlar boğazlarım böyle bir şey oldu. Terledim de inşallah hasta olmam. Ee, ilk defa böyle güzel pembeleştiğini görüyorum. Ee, çok bir şey kalmadı. Ee, ufak tefek e, yavruları, bebekleri, onları dolabın içine koydum balkona. Bunlar falan yağmur yedikten sonra o kadar güzel oldular ki kısmen Yağmuru alabildiler. Ee, ilerleyen zamanlarda yine havalar güzel olursa tabii ki yağmur oldukça yerlerini değiştirerek hepsinin yağmur suyu almasını e, sağlayacağım. Bakın şunun güzelliğine nasıl olmuş. Hepsi şu an pudralı pudralılar ayazdan, soğuktan. Hepsi çok güzel olacaklar diye düşünüyorum inşallah. Ben de merak içindeyim. Merakla hepsini tek tek gözlemleyeceğim. Gözlemleyip sizlerle de paylaşacağım. Burada da bebekler var. Bunlar da hep yağmur suyu aldılar. Bunlar alamadılar mesela. Birçoğu alamadı. Şöyle arkadaşlar. Çok şükür. İnşallah sizler de zararsız, ziyansız hepiniz sukulentlerinizi muhafaza edebilirsiniz. İnşallah hiç kimse üzülmesin, hiç kimse kayıplar yaşamasın. O kadar güzel oldular ki anlatamam. Bunların göbeklerini üfleyesim bile yok. O kadar tatlı görünüyorlar ki yağmur damlalarıyla şöyle. Nasıl da renkler hemen böyle belli etti kendini. Evet. Kivi de bayağı bir renk aldı. Çok güzel oldular. Hepsini göstermek isterdim. Bakalım bugün ilk gecelerini burada böyle e, üç itibariyle eksileri yaşayacaklar. Evet, şimdilik herkese hayırlı geceler diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gece bunları kapattıktan sonra şimdi tekrar geldim. Bütün kapaklarını açtım. Yan fermuarlarını. Şimdi birlikte hep beraber bir bakalım nasıl, ne durumdalar. Şöyle nereden başlayalım? Hep oradan başlıyoruz ya, bir de şu tarafı göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi sabah güneşi yavaş yavaş dönüyor. Şurada vişne ağacım var. Vişne ağacımın yaprakları döküldükten sonra bunlar da burada daha çok güneş alacaklar. Şöyle şuradan zaten bir iki saat aldılar. O da yeterli. Şöyle bakın, göstereyim size şimdi. Biraz uzak çekim yapayım. Gördüğünüz gibi burada, burada neymiş? Herin Variegata. Bu Herin Variegata arkadaşlar, özel tür Superbum. Dibinde bebekleriyle beraber.
Şöyle bu da kabarantılı, bunun tepesini almıştım. Tepe çeliğini ve gövdeden falan hep yavru veriyor. Göstermiştim size daha önce. Çepeçevre hep yavru dolu. Bu e, hibrit Raindrops. E, diğer klasiğe benzemiyor. Bence klasik daha güzel. Burada klavatum var. Burada da e, isminden tam emin olmadığım bir tür var. Şöyle bu da özel türlerden. Bu neydi? Blue Elf. Blue Elf. Şöyle göstereyim. Bu da Salamon'muş. Salamon. Bu da ismini bilmiyorum. Tam net bildiğim bir isim yok. Şöyle bakın. Bunlar da göstermiştim. Grenovia. Aeonium Grenovia. Hep kenarlarından bunlar bebek veriyor. Bunlar, bunda daha herhangi bir belirti yok. Şöyle Pink Spot. Orada da Madonna var. Şöyle. Burada da ne varmış? Ah, Hera. Bu Hera. Böyle. Burada da e, şu tombik tür ve e, Cinderella. Burada da Cinderella var. Hmm, bu da Funky'ydi. Onun ismini de bilmiyorum ama çok güzel pembe oluyor. Dark Eyes. Blue Prince. Böyle şu yavrular da var aralarda. Şu şekilde. Ay tutamadım. Heh, şöyle göstermeye çalışıyorum. Bu da müesli. Müesli de güzel gidiyor. Bu rainbow olması lazım. Şu an rengi yok. Bu da Black Prince. Dibinde de yine özel bir e, tür var. Ondan da şu an ismi aklımda yok. Çok soğuk. Fazla isimle oyalanmayacağım. Sizlere bildiklerimi söyleyeceğim. Bu da Lola. Pembe Lola. Ortadan yapraklar geliyor yeni yeni. Gördüğünüz gibi. Bu da neymiş? Hanaika'daymış. Bu da Hanaika'da. Bu da Lilipet. Ve bebekler. Şöyle. Bangkoklular uykuya geçtiler. Gördüğünüz gibi Blue Waves. Blue Waves. Trompete bebekleri. Burada böyle.
Şöyle hepsini bir göstereyim. Bakın. Şunun koca yaprağına bakar mısınız? Bu kadar büyüktü bu köklenince. Çok geç köklendi ama artık tutundu şükür. Bunun ortasında yağmur kalmış. Ama yağmurdan korkmuyorum. Bakın Albert de çok güzel olmuş. Şöyle Purple Delight. Dibinde yaprakları var. Ve iki tane de bebişi var. Ee, bu neydi? Bu da bu da neymiş neymiş? Ha, Santa Louis. Santa Louis. Orada hmm, tanıdınız siz onu. Yine Bangkoklu Dusty Rose. Bu güzel kısım toparlıyor kendini. Çok seviyorum bunu. Vazgeçemedim. İki kere aldım bundan. Birincisinde başarılı olamadım. İkincisinde şükür şu an iyiyiz. Burada da köklendirdiğim e, Juliana ile Rainbow'um var. Bu da Vampire Red. İnşallah artık benim yüzümü güldürecektir. Büyümeye geçecektir. Böyle göstereyim size. Şu şekilde. Bu e, Luella Red. Orada yine bu e, Trumpet Pink arkadaşlar. Burada da Richards var. Böyle bebekleri hep bu kasaların içlerine koydum. Bakın şunun güzelliğine, muhakkak özel türlerden herhalde verigatalı olunca ve yavrular var etrafında. Çok güzel. Şu da e, Razy. Bu da yine benim tek leş kaktüsüm. Burada yine bebeklerimiz var. Yapraktan gelen Juliana bebekler. Böyle burası bebi kasası. Şöyle şurayı göstereyim. Bu da yine yağmurda çok güzel sulanan bir türüm. Şu da yine bir e, kıvırcık özel türüm. E, ismini bilmiyoruz. Bilmeyerek de aldık. Daha sonra öğreniriz. Şöyle bakın, hepsi çok güzel oldular yağmurdan sonra. <clears throat> Vallahi sera e, şu an e, bana rahat geldi. Hepsini içine doldurup fermuarı çekivermek gerçekten çok pratik. E, ısıtma yöntemiyle ileriki zamanlarda ışığı açık bırakacağım. Ampulü yakacağım. Olmadı birkaç e, yine mumla belki destekleyebilirim. Mum ısısıyla bir şeyler düşünüyorum veya küçük e, masaüstü e, elektrikli ısıtıcı olabilir.
Şöyle o şekilde bak hala yaprak dökmeye de devam edenler oluyor. Gördüğüm kadarıyla bakın. Bunlar da yine yaprağını dökmüşler. Bazıları işte böyle e, dirayetsiz oluyorlar. Zayıf oluyorlar. Şu çok güzel oluyor orada. Sıkışık sıkışık. Gayet de mutlu. Böyle arkadaşlar altta şu büyükler var. Hala daha güneş üzerlerinde. Bunlar da çok güzel. Bakın şu güzelliğe nasıl renklenmeye, kızarmaya başladı. Şu hangi özel tür? E, bubblegum olabilir bu. Çok da güzel olmuş gerçekten. E, çünkü almıştım ilk e, aldığımda bubblegum'ın yapraklarını. Yani sağdan soldan sürpriz bebeklerim çıkınca çok mutlu oluyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Bakın opalinalar falan şeker pembesi. Şöyle buraya geçelim. Burada da yine trompete bebekleri bakın. Bunlar da trompeteler. Bu ya Magic Red ya Red Ruby, Purple Pearl değil gibi. Şu çok güzel. Tepesini kestikçe yavrular veriyor. Şu şekilde bakın. Çok güzeller. Ne kadar güzel form aldı Subsessilis arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok mutlu görünüyor. Böyle de olması lazım. Pes pembe. Şurada da çok güzel bir çilli var. Burası böyle. Aynen bu şekilde şu an öğlen olmak üzere böyle hala güneşlerini kısmen alıyorlar. Bunun çiçeğini göstermiş miydim? Çok güzel çiçeklerini açmaya devam ediyor. Çok güzel bir tür. Şöyle kalanşom nasıl yaprakları falan sarardı. Bakın verigatalığına burada dikmiştik bunu biliyorsunuz. Böyle arkadaşlar hepsi bu şekilde oluyor. Şu aldığım e, özel türlerden bu çok güzel tutundu, açtı. Bak yaprakları geliyor. Çok şükür. Sonra burada e, bu krasulalarım var. E, bunu sevgili Dilek Hanımcığım Hollanda'dan e, kızına söylemiş, getirtti, hediye gönderdi. Sağ olsun, var olsun. Allah gönlüne göre versin. Tabii ki çok mutlu oldum ve ben arayış içinde olduğum için takipçilerimin birçoğu da biliyorlar, bende var falan diye yazıyorlar. Şu da böyle renkli olanı. Ee, Çok çok mutlu etti beni. Allah da onu mutlu etsin. Ne diyeyim, çok güzel yani. Ee, insan güvenilir yerden almak istiyor. Güvenilir yerden e, bulup almak, e, isminin gerçekliği çok önemli. Hani şunu ayırt edebiliyor insan bir şekilde ama e, yani şunlar mesela renklenmeden ayırt etmek zor. Mesela bilemiyoruz. Onun için o öyle geldi. E, şunun rengi çok güzel. Muhteşem. Böyle gördüğünüz gibi daha e, güneş üzerlerinde hepsi şöyle zaman zaman yakından gösteririm hep. Şöyle gölgemde düşüyor. Bu şekilde. Dün göstermiştim, gece dayanamamıştım. Hatta e, birkaç böyle e, hikayeye de attım. Görünce dayanamadım renklerini. Birkaçını böyle şunun falan attım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Yani bizim serada durumlar şimdilik böyle. Hepsi gayet iyiler. Ee, ne diyeyim, artık aşama aşama her gün sizlere çekeceğim. Böyle kısmen yere koydum. Bakın burada böyle var. Sonra büyük balkondaki bu büyük kasalarımı da hep indirdim buraya. Hepsi böyle buradalar. İki kasa öyle. Bebek kasalar e, ön balkonumda hala devam ediyor. Oradalar. Üst, üzerlerini dün e, ziraidon örtüleriyle örtü verdim. Bebekleri indirmedim buraya. Onlar gözümün önünde dursunlar diye. Böyle bakın. Hepsi köklendiler. Hepsi yeniden bebek yapmaya başladılar. Çok güzeller. Tatlı tatlı bir tane gila bebeğim var. Diğerlerinde herhangi bir şey yok daha. Şöyle bakın. Çok güzel oldular. Rengarenk. Bu şekildeler. Evet arkadaşlar, ben çok üşüdüm. Çok üşüdüm. Bir sonraki videoda devam ederim size göstermeye. Şunun falan bakar mısınız bebeğine? Dibinden bebekler gelmiş. Şöyle yapayım mı? Neredesin? Heh, şöyle bak. Bebekler patlamış. Lav yirmi altı. Klavatumlar. Bakın çilleniyorlar, sararıyorlar yavaş yavaş. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.